Riccati diferansiyel denklemi ile ilgili bir adet örnek soru çözmeye devam edeceğim. Evet, önümüzdeki örneğe bakalım. X kare çarpı y üssü artı x kare çarpı y kare eksi iki x y artı iki eşittir sıfır şeklinde bir denklem var. Öncelikle bu denklemin formunun Riccati formu olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor, değil mi? O yüzden e, x kare çarpı y üssü terimi sol tarafta bırakacak şekilde diğer terimleri bir sağ tarafa atalım önce. X kare çarpı y üssü eşittir eksi x kare y kare artı iki x y eksi iki. Şimdi her iki tarafı da x kareye bölersem y üssü eşittir eksi y kare artı iki bölü x çarpı y eksi iki bölü x kare. Evet, Riccati denkleminin formu nasıldı? Y üssü eşittir px çarpı y kare artı qx çarpı y artı rx. Evet, görüldüğü gibi denklemimiz Riccati formuna uyuyor. Değil mi? Dolayısıyla Riccati diferansiyel denklemi diyebiliriz. Şimdi çözüm kısmına geçelim. Öncelikle bir özel çözüm bulmamız gerekiyor, değil mi? Eğer ben y bir eşittir iki bölü x dersem bakalım denklemi sağlayacak mı? Öncelikle y birin türevini alalım. Eksi iki bölü x kare, değil mi? Şimdi bu ikisini denklemde yerine yazalım. Bakalım sağlayacak mı? Böyle hop çıkartalım. Evet. Y üssü yerine eksi iki bölü x kare yazarsam eşittir. Sağ tarafta y yerine iki bölü x yazarsam eksi dört bölü x kare olur, değil mi? Karesi var. Sonra artı demişiz. iki bölü x çarpı iki bölü x, daha sonra eksi iki bölü x kare. Evet, bakalım bu iki ifade birbirine eşit mi? Sol taraf aynen kalsın. Sağ tarafta birbirini götüren ifadeler olacak, değil mi? dört bölü x kare ile eksi dört bölü x kare birbirini götürüyor.
Evet, geriye her iki tarafta da eksi iki bölü x kare kalıyor. Dolayısıyla denklemi sağladı. Yani bir özel çözümdür iki bölü x. Şayet bir bölü x yazsanız da denklemi sağlardı. O da bir özel çözüm ama ben iki bölü x olanı tercih edeceğim. Siz de kendiniz deneyebilirsiniz. Y yerine bir bölü x yazarak denklemi sağladığını görebilirsiniz. Evet, şimdi y eşittir y bir artı bir bölü u yazıyorduk değil mi? y bir yerine iki bölü x yazacağım. Artı bir bölü u. Evet, artık buradan türev ifadesine de geçebilirim. Ne yazmam gerektiğini. Y üssü yerine ne yazacağım? Eksi iki bölü x kare eksi u üssü bölü u kare. Artık y ve y üssünü denklemde yerine yazalım. Y üssü yerine eksi iki bölü x kare eksi u üssü bölü u kare yazalım. Eşittir. Sağ tarafta ne var? Eksi y kare var. Değil mi? Eksi parantez içerisinde iki bölü x artı bir bölü u'nun karesi yani. Artı iki bölü x çarpı y var. Y yerine yine iki bölü x artı bir bölü u yazıyorum. Son olarak da eksi iki bölü x kare ifadesi var. Evet. Yine adım adım gidersek burada e, ilk olarak eşitliğin sol tarafında eksi iki bölü x kare ve sağ tarafında da eksi iki bölü x kare ifadeleri var. Bunlar birbirini götürüyor değil mi? Evet. Kalan ifadeyi tekrar yazalım. Sol taraf eksi u üssü bölü u kare. Sağ tarafta bir kare ifadesi var. Onu açalım önce. Eksi dört bölü x kare. Başında eksi olduğu için yine eksi iki çarpı ikiden dört bölü x çarpı u değil mi? Eksi bir bölü u kare. Evet. Devam edelim. Artı dört bölü x kare artı iki bölü x u. Evet.
Şimdi burada birbirini götüren ifadeler var mı? Bakalım. Evet. Eksi dört bölü x kare ile artı dört bölü x kare ifadeleri birbirini götürüyor. Değil mi? Kalan ifadelerde de e, paydası x çarpı u olan iki tane terim var. Onları da toplayarak yazabilirim, değil mi? Sol tarafı yine aynen yazalım. Sağ tarafta iki eksi dörtten eksi iki bölü x çarpı u ve eksi bir bölü u kare ifadesi var. Eksi u üssü eşittir. Sol tarafta da payda olan u kareyi sağ tarafla çarparsam eğer eksi iki u bölü x eksi bir oluyor, değil mi? Buradan u üssünü sağ tarafa, eksi biri de sol tarafa atacak olursam bir eşittir u üssü eksi iki bölü x çarpı u. Tekrar yazarsak ifadeyi u üssü eksi iki bölü x çarpı u eşittir bir. Evet, görüldüğü gibi lineer formda bir diferansiyel denklem elde ettim ki bunu bekliyordum zaten. Şayet bu formu elde edememiş olsaydım işlem adımlarında bir hata yapmış olacaktım. Şimdi buradan artık u'yu bulabiliriz, değil mi? Px'imizi yazalım. Eksi iki bölü x. Qx'imizi yazalım. O da bir. Buradan derhal lambda x'e geçebilirim, değil mi? Lambda x eşittir e üzeri integral px dx'te eksi iki dışarı alırsam bir bölü x dx olacak integralin içinde. O da eşittir e üzeri eksi iki ln x. O da eşittir e üzeri ln x üzeri eksi iki. O da eşittir x üzeri eksi iki. Evet. Lambda x'i buldum. Artık u'ya geçebilirim, değil mi? U eşittir İntegral lambda çarpı q çarpı dx, değil mi? Dolayısıyla lambda x üzeri eksi iki çarpı qx zaten bir, onu yazmıyorum, dx artı c bölü lambda x'im x üzeri eksi iki idi, değil mi? Evet. Buradan devam edecek olursak İntegrali alırsak eğer eksi x üzeri eksi bir değil mi? İntegral sonucu artı c bölü x üzeri eksi iki. Artık e, paydaki terimleri paydaya bölersem eksi x üzeri eksi bir bölü x üzeri eksi iki artı c bölü x üzeri eksi iki u eşittir. X üzeri eksi biri x üzeri eksi ikiye bölersem ne geliyor? X geliyor. Başında da eksi olduğu için eksi x olacak burası. Artı c çarpı x üzeri iki. X üzeri eksi ikiyi paya yazarsam evet u eşittir eksi x artı c çarpı x kare şeklinde buldum. Peki bitti mi? Bitmedi tabii ki de. Neden? Çünkü y'ye geçmem gerekiyordu. Değil mi? Hatırlarsak y eşittir iki bölü x artı bir bölü u dönüşümü yapmıştık değil mi? E şimdi e, u'yu biliyorum. bir bölü u'yu yazarsam buradan c çarpı x kare eksi x payda da payda bir olacak şekilde bir bölü u'yu bulduk değil mi? Şimdi bir bölü u'yu ben yerine yazarsam yine ok çıkartalım. Y eşittir iki bölü x artı bir bölü c x kare eksi x şeklinde bir çözüm buluyoruz değil mi? Evet, verilen denklemin çözüm fonksiyonu bu şekilde bulunmuş oldu.